Merhaba arkadaşlar, ben Genç Oyuncu'dan Recep Genç. Bugün sizlere Metin iki serverınızda metinlerden, moblardan düşen itemleri nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle FileZilla'ya giriş yapıyoruz. Buraya serverınızın bilgilerini yazıyorsunuz. Ve kullanıcı adınız falan hepsini giriyoruz. Ve buraya geldi. Uzaktaki site yazıyor arkadaşlar burada. Buraya benim yazdığımı yazarsanız, benim yazdığımı yazıp enterlıyoruz. Ve buraya bir klasör geldi. Listelendi hepsi buraya. Burada aşağı doğru iniyoruz. Mob drop, mob drop item T X T olacak. Ha arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi. Bunu tutup masa üstüne kopyalıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kopyalandı. Bunu Notepad'de açıyoruz. Mesela üzüntü metni arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üzüntü metnine hangi item eklemek istiyoruz mesela. Tüm gördüğünüz gibi tüm moblar burada. Buraya geliyoruz. Bir adet enter'a basıyoruz ve buraya bir yer daha açılıyor. Buraya yirmi sekizinci yazıyoruz. En son yirmi yedi yazdığımız için. Ve hangi itemi çıkmasını istiyoruz, istiyorsak mesela artı dokuz siyah çelik olsun. on bir iki yüz doksan dokuz yazıyoruz. Boşluk bırakıp kaç adet düzece-, düşeceğini yazıyoruz buraya da. Bir adet. Ve yüzde kaç oranda çıkmak istediğini yazıyoruz. Mesela yüzde elli. Ve buradan kaydet diyoruz. FileZilla'ya geçiş yapıyoruz yeniden. Mob drop item'e geliyoruz. Silin diyoruz buradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sildi. Ve bunu tutup buraya kopyalıyoruz. Ve gördüğünüz gibi buraya yenisi de geldi. Burada arkadaşlar. Ve serverınıza reboot atıp, yani reboot attıktan sonra serverınız, yani işleminiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Ve bu kadar. İyi günler.